Catherine Adams otuz beş yaşında bir dul kadındı. O ve kocası avukattı ve ikisi de ormanda yürümekten zevk alıyorlardı ve bunu her hafta sonu yapıyorlardı. Catherine, kocasını bir şekilde kendisine yakın tuttuğuna inandığı için kocası öldükten sonra bile bu rutine devam etti. Belirli bir ay yetişkin gözetimi olmadan ormanda aynı yönde yürüyen iki çocuk gördüğünü fark etti. Cumartesi günü yürüyüşe çıktığında ve hemen ertesi günde oradaydılar. Çocukların yaş farkı vardı. Kız on dört yaşında, oğlansa sekiz yaşlarında görünüyordu. Birbirlerine benziyorlardı ve özenle ütülenmiş giysiler ve yeni görünen ayakkabılar içinde iyi giyimliydiler. Çocuklarının başının belaya girmediğinden emin olmak için Catherine onları takip etmeye karar verdi. Onların biraz zaman geçirdikleri terk edilmiş bir eve girdiklerini gözlemledi. Catherine yaklaşırken pencereden içeri bakmaya karar verdi. Orada eski, yırtık pırtık giysiler içindeki bir adamın iki çocuğu da sımsıkı kucakladığını gördü. Kendilerinden yararlanıldığını düşünerek koşarak içeri girdi ve polisi aramakla tehdit etti. Adam ve iki çocuk evde yanlarında başka birini görünce şaşırdılar. Neden polisi arayacaksın? Bir adamın karısı onu evden kovduktan sonra çocuklarının onu ziyaret etmesi yanlış mı? İşe yaramaz gibi göründüğüm için mi? Diye sordu. Lütfen polisi arama diye ağladı küçük çocuk. Bu bizim babamız. Annemiz onun bizi ziyaret etmesini yasakladı. Biz de onun yerine onu görmenin yollarını arıyorduk. Onu çok seviyoruz ve hayatımızı onsuz yaşamak istemiyoruz diye açıkladı. Hatasını anlayan Catherine hemen özür diledi. Seni yanlış değerlendirdiğim için çok üzgünüm. Az önce iki çocuğun ormanda dolaşıp bir adamla birlikte terk edilmiş bir evde kaldıkları için paniğe kapıldım. Durumu yanlış anladığım için özür dilerim. Adamsa her şey yolunda, iyi niyetlisin diye yanıtladı. Ben Arnold'um. Bu kızım Anna ve oğlum Carl. Gel otur, biraz çay içelim dedi. Catherine'e bir sandalye uzatarak. Catherine'e gülümsedi ve kalmayı kabul etti. Arnold evin büyük büyük babasına ait olduğunu açıkladı. Sokaklarda kalmak istemedi. Bu yüzden ormanın ortasında bir ev tuttu. Umarım karına ne olduğunu sormanın sakıncası yoktur Arnold, diye sordu. Çalıştığım şirket iflas başvurusunda bulunduğu için işimden çıkarıldım. Ekonominin durumu nedeniyle başka hiçbir şirket işe almıyor. Bu yüzden işsiz kaldım. Eşim çok kızdı ve beni evden kovdu. Boşanma davası açtığını ve çocukların velayetini aldığını açıkladı. Bunu duyduğuma üzüldüm, dedi Catherine. Sonra çocuklara dönüp bir soru sordu. Babanızla yaşamak istiyor musunuz? İkisi de kendinden emin bir şekilde evet diye cevap verdi. Annemiz onu kovar kovmaz babamın yerini alacak bir adam buldu. Sanırım o babamdan ayrılmaya karar vermeden önce bile görüşüyorlardı. O zamandan beri dürüst olmak gerekirse bizi umursamayı bıraktı. Emin olmak istediği şey velayetimizin babamıza verilmeyeceğiydi. Catherine onlara yardım etmeye kararlı olduğunu söyledi. Onlara kendisinin bir avukat olduğunu ve davalarını ücretsiz olarak devralmak istediğini bildirdi. Mahkemede savaştılar ve Arnold davayı kazandı.
Catherine, Arnold'un sorumlu ve sevgi dolu bir baba olduğuna dair sağlam kanıtlar sunduktan sonra mahkeme temyiz başvurusunu kabul etti ve eski çiftin evlilik mallarının yarısını ve iki çocuğunun velayetini ona iade etti. "Teşekkürler Catherine," dedi Arnold mahkeme salonundan çıkarken. "Hayatlarımızı sonsuza dek değiştirdin," dedi. "Bundan bahsetmek zorunda değilsin. Bunu senin için yapabildiğime sevindim," diye yanıtladı gülümseyerek. "Malınızı size geri vermelerinin birkaç gün süreceğini biliyorum. İsterseniz üçünüz şimdilik benim evimde kalabilirsiniz. Fazladan odalarım var," diye teklif etti Catherine. "Çok naziksin Catherine. Teşekkür ederim ama ondan önce en sevdiğimiz restoranda çocuklarıma ve bana katılmalısın." Arnold bugünün özel bir kutlama gerektirdiğini söyledi. İlerleyen günlerde Arnold ve Catherine yavaş yavaş birbirlerini tanımaya başladılar. Arnold ormanda ilk kez tanıştıklarından beri ondan etkilendiğini açıkladı ve Catherine bu duygunun karşılıklı olduğunu kabul etti. Eski eşinden boşandıktan sonra Arnold ve Catherine evlenmeye karar verdi. Sonunda Anna ve Carl'ı mutlu ve sevgi dolu bir evde büyüttüler.